Öncelikle herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü video konuğumuz Lexus RX 350h. Toyota'nın lüks markası olan Lexus'un bu nadide otomobiliyle bugün sizlerle şöyle önümde görmüş olduğunuz düzlükte bir 0-100 hızlanma ve daha fazlasını çekebilirsem daha yüksek hızlara çıktığım bir hızlanma videosu paylaşacağım. Araç 2.5 litre atmosferik bir motora sahip. Hibrit bir üniteyle geliyor. 250 beygir gücünde 2 tonluk bir araç. 4 tekerden çekiş sistemine sahip. Performansı yerinde bir araç. Çok da güzel bir rengiyle bugün bizlerle. Şimdi dilerseniz sürüş kısmına geçelim ve bu aracın, bu güzel hibrit aracın performansını birlikte görmüş olalım. Araç görmüş olacağınız üzere çekiş kontrolü kapalı bir şekilde sport modunda. Şöyle geniş açıyı alayım. Sol ayağım frende, sağ ayağım gazda, doldurdum ve kalkışı gerçekleştirdik. 100 km hıza ulaştım. 120 km hıza ulaştım ve yerler biraz buzlu diye performans kıyaslaması, performans testi videomuzu bugünlük kısa kesmek durumunda kaldık. Ben paylaşabilirsem sıfırdan 100 km hıza ulaşma süresini de şöyle üst kısma doğru bırakırım. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.